E, sosyal bir ortamda daha tedavilerin örseleyici etkilerinden uzaklaştırmak anlamında bir e, etkinlik düzenledik. Burada lösemi tanılı çocuk hastalarımızın hastane ortamında e, daha eğlenceli, daha e, tedavinin örseleyici etkilerinden uzaklaştıran bir etkinlik planladık. Hastanemizin hemşirelerinden, öğrencilerinden, tıp fakültesi öğrencilerinden, asistan hekimlerinden, öğretim üyelerinden, hastanemizin destek hizmetleri elemanlarından oluşan tam bir sağlık çalışanları ordusunun oluşturduğu bir koro. Ee, ülkemizde de çok benzerini görmedik. Ee, ama bir örnek olmak istedik. Ee, pandemi sürecinde sağlık çalışanlarımızın da iş barışını sağlamak, çalışan memnuniyetini sağlamak, aynı zamanda hastalarımızın da hastane ortamındaki e, örseleyici cerrahi ve tıbbi tedavilerden uzaklaştırmak anlamında hasta ve sağlık çalışanları arasında bir gönül köprüsü kurmak anlamında yaptığımız etkinliğin hayırlı olmasını diliyorum.